Çok teşekkür ederiz efendim. Alkışlar Simge Hanım ve İshak Bey için. Beyefendi tekrar merhaba.
Merhabalar.
Sizinle de el sıkışalım, sizinle de el sıkışalım. Heyecanlısınız ya, bazen bunu basmaya çalışırken bir elinizi böyle bir ileri alıyorsunuz, bir geri alıyorsunuz. Şaşırıyorum ben de nasıl davranmam gerektiğini. Biraz da böyle sanki rol gibi ya.
Yok ya.
Değil mi?
Vallahi ben çok heyecanlıyım normalde.
Gerçekten mi heyecanlısınız?
Evet, çok heyecanlıyım.
E, ikinci uğrunuz da geldi, yetişti.
Evet, ikinci arkadaşım da dersten çıkıp koştur koştur geldi.
Hı?
Evet.
Son performansınızı izleyecekler hayırlısıyla.
Evet, bakalım.
Acaba gün şampiyonluğuyla mı bitecek?
İnşallah <laughs> bakalım.
Hadi bakalım. Efendim Simge Hanım'ı size tanıtayım. Aslen Rizeli kendisi. Daha önce çocukluk arkadaşı diyebileceğimiz Eylül Hanım gelmişlerdi.
Evet.
Refakatçi olarak dahil olmuştu etkinliğin içerisine. Sonra demiş ki ya ben bunu yaparım. <laughs> Ve yapma yolunda da ilerliyor açıkça söyleyeyim. İshak Bey nasıl yarıştı gördünüz mü?
Evet, çok iyiydi.
Değil mi? Çok güzel yarıştılar.
Teşekkür ediyorum.
Kardelen Hanım yine şahane bir yarışmacıydı.
Evet.
Kardelen Hanım güzelleştirdi o rekabeti yani.
Evet.
Çok da kibar bir insan. <laughs> Kelimelerle de arası iyi. Mesela diyor ki medeni halimi güncelleme evresindeyim. O yüzden de E harfini ayırdı. Haberiniz olsun.
Teşekkür ediyorum.
Sizin ayıracağınız bir harf var mı efendim?
Tek tek aile üyelerinin şimdi harflerini saysam.
Bir tanesini seçiverin ya.
<laughs> Annemi seçeyim, A olsun, Ayla.
A. O zaman hemen efendim çağıralım şu harf tablomuzu.
Bana uğur getirir.
Anneciğinizin ismi neydi?
Ayla.
Ayla'nın A'sı. Gelsin zarı. Buyurun dönsün. Pıt. Anneciğinizin uğruyla iki puanlık bir soru. Hemen okuyorum. Demiş ki üzerine yapı inşa etmek için ayrılmış yer. A. Nedir?
Arazi.
Arazi türlü türlü işlere yarayabilir.
Altyapı.
Altyapı mı? Altyapı değildir o.
Saçmaladım.
Ne olabilir?
Arsa, arsa.
Arsa, arsadır o. Üç değil, iki puan değerinde. Şimdi geliyor yenisi. B harfinden. Hatta onun zarını da siz döndürün hocam. Buyursunlar. İshak Bey'in uğruyla üç puanlık bir soru. Hadi okuyalım. Tek kelime. Diyor ki tenor ve bas arasındaki erkek sesidir B. Nedir hocam?
Bariton.
Bariton pek güzel. beş puana ulaştırdınız hemen peteğinizi. C harfi tatlı tatlı gülümsüyor. Size doğru mu acaba? Şimdi öğreniriz. Döndürdüm. üç puanlık bir soru geldi. Hadi okuyalım. Demiş ki silecek likiti. C.
Cam suyu.
Cam suyu üç puan daha. Kendisi motorcudur. Ama sadece motorcu zannetmeyin. Hocam, İshak hocam İngilizce öğretmeni zaten biliyorsunuz. Aynı zamanda rally ve off-road yarışmalarında gözetmenlik yapıyor kendisi. Bu konularda iyidir yani.
Evet, yeri gelmişken de selamı göndereyim Ankara Gözetmen Kurulu'ndaki arkadaşlarıma.
Onun dışında lütfen gözlerinin içine bakarak.
Ee, değerli Ankara Gözetmen Kurulu gözetmen arkadaşlarım, selamlar. <laughs>
Rekabetin zaten zarifi diyorsanız o taraflarda.
Evet.
Buraya da taşıdığınız için çok teşekkür ederim efendim.
Evet, hep diğer tarafındaydık. Burada direksiyona geçmiş bulunduk.
Hadi o zaman bir de zarı döndür.
Bir daha çevireyim.
üç puan değerinde nasıl sorulmuş? Ç harfiyle başlıyor. Muğla yöresine ait bir halk oyunu ve halk türküsünün adı. Ç. Belli bir yerin de ismi. Liman. Oradan gelir gidermiş malzemeler. İşte oradan çıkamadan Halil'i ne yapmışlar? Ah.
Bunu bilmiyorum.
Neydi o ya?
Keşke türkülerle aramızdaymış.
Nereden çıkamadan Halil'im aman koptu kıyamet.
Ay bir dakika.
Bence.
Daha güzeli kebabı var, kebabı. Ç kebabı. Böyle ince ince patates kızartması. Yine ince ince et.
Aa!
Çökertme.
Çökertme üç puan değerinde. on bir mi yaptılar?
Evet.
Yaptılar öyle bir şey. Şu D, E ve F sizin olmalı efendim. Döndürdüm zarlarını. Bu D için. dört puanlık bir soru. Hızlıca okurum onu. Demiş ki toprağa verme. D. Hop.
Defetme.
Defetme mi? Defetme değil de öyle başlıyordu da Allah korusun.
Ay ölüm anı.
Allah rahmet eylesin. Baban ölmüş. Ne yaptınız? Defettik.
Defnetmek.
Defnetmek ya da tek kelime, tek kelime beş harfli aynı kökten.
Defin.
Defin, define gibi. Defetmek ha. Bunu bir kenara yazdım. <laughs> Buyurun bakalım E harfi. Oo, buyurmayın E harfine. E harfi İshak Bey'in. Buyurun efendim, döndürün. Çok teşekkür ederim.
Bugünlük son olsun.
Hemen dört puanlık şöyle bir soru okurum size. Kişinin hane halkıyla birlikteyken içinde bulunduğu özensiz fakat rahat durum. E, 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 e.
Evali.
Ev hali dört puan değerinde. Bir anda sekiz yaptılar. Korkuyorduk, on bire sıfırdı. Aradaki puan farkını üçe düşürdünüz. Beraberlik bile gelir. Önder bile değişir. İlk satır bitiyor. Karşımızda F harfiyle başlayan dört puanlık bir cevap var. Sorusu neymiş? Demiş ki yoksullar, geçim sağlamakta zorluk çekenler. İki kelime F. Burası.
Fakir fukara.
Fakir, fukara, garip, kuraba. on beş yaptınız efendim. Şimdilik peteğinizi yirmiyi görür müyüz? Çünkü G harfi dört mi getirecek beş mi? dört, yirmi olmaz. Hemen okurum. Bir kimseyi veya olayı olduğundan daha yüce, önemli görme. G. Bu kadar kolay mıymış bu?
<laughs> Değil mi?
<laughs> Vallahi bence değildi.
Gözde büyütme.
Ekinde mi problem var?
Gözde büyütmek.
Sen oldu bu iş.
Gözünde büyütmek.
Hakikaten o kadar kolaymış. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum efendim. sekiz on iki yaptınız. Hemen H harfine geçiyorum. Hiç beklemeye gerek yok. Çünkü ikinizin de ritmi şahane. İşte H harfinden beş puanlık bir soru. Gelsin. İki kelime yine. Diyor ki yaşam tecrübesi kazandıran metaforik eğitim kurumudur. H.
Hayat okulu.
Hayat okulundan mezunum derler ya.
on beşi yirmi yaptı. Şimdi I ya da İ istiyorum, onu da siz çevirin. İlk muallak peteğin çözümü sizin elinizden olsun. dört puan değerinde mi? Demek ki İ harfiyle başlıyor. İlk kelime de bir birleşik kelime aslına bakarsanız. Görelim. Çalışmaya, mesaiye başlamak. İ, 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 İ.
İşbaşı yapmak.
İş başı yapmak. yirmi dört. Yine biraz ileri gittiler.
Evet.
on iki yirmi dört dediğimiz zaman çarpı iki gibi gözüküyor efendim. Bunu toparlamak lazım. Buyurun. Siz oraya odaklanın. Ben zarı döndürdüm bile. İşte üç puanlık bir soru. üç puan olsun sizin olsun. Nasıl sorulmuş? Demiş ki mikroplardan arındırmak amacıyla suya katılan bir maddedir K. Bu su çok K'li.
Klor.
Klor üç puan değerinde. otuza koşuyor. otuza koşuyor. Canınızı sıkmak için söylemiyorum bunları. Yanlış anlamayın lütfen. Ortasına geldik yarışmanın. O da beni biraz darlıyor. L harfinden dört puanlık soru. Hemen okurum. Bir dinamit formuna da adını veren tatlı L. Dinamit L'si derler. Bir tatlıdır.
Dinamit.
Dinamit şöbiyeti. Öyle bir tatlı değil bu arada.
Lokma.
Lokma mıydı?
Ya tat.
Lokma, emin misiniz? Çok yaklaştınız da ondan heyecanlandım.
Yok, lokma değildir de.
Bir tatlıdır aradığımız.
Lokum.
Lokum dört puan değerinde dinamit lokumu. O böyle hani çubuk halinde olanlara dinamit lokumu derler efendim.
Ben direkt tatlıyı görünce atladım. <laughs>
Ben de dinamitle bağdaştıramadım.
Ya, güzel yakaladı ama kabul etmek lazım.
Evet, evet.
Şunu da bir siz döndürün hocam. Buradan da bir yüksek puan gelecek gibi geliyor bana. Evet, içime doğmuş. altı puan değerinde M harfiyle başlıyor. Bir oyundan bahsediyor. Okuyalım. Rahatlama amaçlı çizilen ve boyanan döngüsel geometrik şekilli sanatsal desen. M. Kitapları, mitapları, dergileri yapıldı. Bir ara satılıyordu her yerde.
Minyatür.
Minyatür müydü onun ismi?
Değil, değil, değil.
Mm-mm. Hani böyle küçük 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 boyuyorsunuz da güzel güzel şekiller çıkıyor ortaya. Hiç çıkmadı mı karşınıza? Şöyle yapalım. altıyı bir beşe indirelim. Çünkü böyle ilk başta hiç bilmiyormuş gibi davranıyorsunuz. Sonra pat diye cevap veriyorsunuz. Hecelerinden bahsedeceğim. Nasıl bitiyor? Hala der gibi.
Mangala.
Mangala mıydı onun ismi? Ah, bir harfte hata var. Ama öyle başlıyor.
Hangisinde acaba?
Bir içsel bir çatışma mı yaşıyorsunuz şu anda Simge?
Evet. <laughs>
Yani bir harfte hata var.
Mandala.
Mandala mı?
Aa.
Vallahi.
O on altıyı da yirmi yaptı. Gayet güzel. Ne var? O mu Ö mü belirsiz O var. Sonra P R. Ardından ortalık karışacak. Buyurun bakalım. üç puanlık bir soru. Biraz rahatlarız. İki kelimeden oluşuyor. Bir direktiftir. Bakalım. Demiş ki ateş emrinden önceki emir ne ne ne?
Nişan al.
Nişan al üç puan değerinde. yirmi yedi oldu otuz. Tertemiz. Şimdi geliyor O mu Ö mü belirsiz olan petek. Geldiği gibi döndürelim. beş puan değerinde, demek ki Ö harfiyle başlar. İki kelimeden oluşur efendim. Galatı meşhur olarak birleşik yazıldığını da görüyoruz. Buyurun. Demiş ki önemli, başlıca, ilkler arasında sayılan Ö.
Önde gelen.
Çok güzel. Bu küçük hareketler yolunuzu açan hareketler efendim. Tebrik ediyorum. on beş puan gibi bir fark var. üç zar mı? üç zar.
Hadi.
Rahat rahat. Bu biri olsun. P harfinden geldi. beş puan getirdi yanında. Tek kelime batı kökenli. Şöyle sorduk. Dedik ki canlı bir organizmanın oluşturduğu, ona özel bir renk veren kimyasal madde P.
Pigment.
Aldı başını gidiyor. Aldı başını gidiyor. kırkı buldu şimdiden, daha inmedik bile en son satıra efendim. R harfi sizin olmalı.
Hadi bakalım.
Döndürdüm. üç puan mı? dört puan. Hemen okurum. Demiş ki saray konut olarak Türkçeleştirilmiş bir kelime bu. Çok katlı lüks konutlar için kullanılıyor R. Batı kökenli.
Rezidans.
kırkın üzerine bir de dört. kırk dört. Nasıl kapatacağız bunu?
Bakalım.
Bakalım mı? Bakmayalım. Bakmanın ötesinde şeyler yapmak lazım. Hatta çakalım. Buyurun çakın şuna bir tane. Geliyor geliyor. S harfinden geliyor. beş puan getiriyor. Zaten bize beş lazım, altı lazım, öyle şeyler lazım. Nasıl bir soru? Özellikle deri ürünler imal eden zanaatkar. S. Eski bir kelime. Oldukça eski bir kelime. Yok mu?
Bende yok.
Eskiden bu işte at koşumlarını falan yapıyorlarmış. Bugün de işte deriden türlü eşyalar yapan kişiler, zanaatkarlar için kullanılır. S harfiyle başlar. İsterseniz beşi indirdim dörde. Çıkmaz mı?
Bende yine yok.
Bu işte Fatih Bozdoğan kemeri o taraflardaki semtin de adı. Çünkü Fatih oraya bu deri işleri işlensin diye atölye kurdurmuş. Oraya da nokta nokta hane demişler. Hop!
Tahmin ediyorum İstanbul'da pek bilmiyorum ama Saraç mı deniyor?
Saraç kesinlikle doğru cevap. Beyefendi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
elliye doğru ilerliyorlar, haber veriyorum. Sonra da Ş harfinin zarını döndürüyorum.
Hı, biçki dikiş. İlgilenir misiniz?
Mm-mm.
Hı hı. İlgilenen kimse var mı evde?
Ne dediniz?
<laughs> Evde diyorum, biçkiyle dikişle ilgilenen kimse var mı?
Dikiş yok.
Hadi canım. Hiç kimse yani bir şöyle şunu bir biçeyim, şunu bir dikeyim yapmadı mı evde?
Ha, bahçe işleri mi olarak mı? Ne ha evde?
Ha, hayır, dikiş dikiş böyle iplik, iğne yok.
Ha yok yok. Yok.
Allah Allah. Dur bakalım. Mezura da denen ölçüm aleti. Ş.
Şerit.
Şerit ne?
Şerit metre.
Şerit metre. Bak burada varmış. Bence orada da vardı.
Vardı da gelmedi bence.
Ve çok kötü azarlayacaklar. <laughs> Haberiniz olsun nasıl yok diye. Buyurun gelsin T harfi efendim. Dönüyor zarı. dört puan değerinde nasıl sorduk onu? Demiş ki yüzeyine resim yapılan gerdirilmiş kumaş ve kasnağı. T. Resim neyin üzerine yapılır? Yağlı boya tablolar.
Tuval.
Tuval dört puan değerinde.
Ben de yapıyorum. Bunu bilemeseydim ayıp olurdu.
Uzun zaman bence de. Bence bir öncekileri de bilseydiniz daha güzel olurdu. Yetişemeyeceğiz ne yazık ki. Ona canım sıkılıyor. Dönsün bakalım. dört puan değerinde nasıl sorulmuş? Belleği sağlam olmayan. U, u, u.
Unutkan.
Unutkan bir hareketlendiniz ama beyefendi altmışı gözüne kestirdi. Ben fark ettim onu. Ha gayret. V var, Y var, Z var. Sizi rahat rahat altmışın üzerine çıkartır. yetmiş bile olur. Kim bilir. üç puan değerinde. Hemen okuyalım. Çocukları paylarken kullanılan yine çocuk anlamında bir söz. Ve, ve, ve.
Velet.
Tecrübelerden faydalanarak mı cevapladınız? Vay canına. otuzu görelim. Görelim.
Görelim.
Ha gayret. Y harfi mi? Dönsün. dört puan değerinde. Hemen okurum. Suda yaşayan canlılardaki hareket ve denge organı. Y. Nedir o?
Yüzgeç miydi?
Ne efendim?
Yüz, yüzgeç.
Lütfen kendinize güvenin.
<laughs> Yüzgeç.
Yüzgeç dört puan değerinde. Yaptırmayın altmış. <laughs> Yaptırmayın.
Yaptırmayacağım.
Ya nasıl olsa kazandı. Yapmasın altmış. Döndürdüm. dört puan değerinde. Hemen görelim. Diyor ki sofralık ve veya yağlık yemişler üretilen tarım alanı Z.
Ziraat.
Ziraat.
Değil.
Ziraat yapılan bir yer. Ama belli bir yemiş üretiliyor. O yemiş de ya sofralık ya yağlık. Bak Kardelen Hanım olacaktı pat diye cevaplar. Hem ziraat.
Zeytin bahçesi falan mı?
Zeytin bahçesine ne denir? Tek kelimedir.
Zeytinlik.
Zeytinlik.
Tebrik ederim hocam. Tebrik ederim hanımefendi.
Teşekkür ediyorum Ali İhsan.
Tebrik ederim.
Belki yenildiniz, elendiniz
Elinize sağlık. Ben
Evet.
ama asla ezilmediniz. Kendisine bir kocaman alkış rica ediyoruz. Güzel günlerde okuyun. Beyefendiciğim bu da sizin. İshak Bey sizi biraz bekleteceğiz, biraz yoracağız.
çok sağ olun.
Çünkü cuma günü diğer gün şampiyonlarıyla birlikte tatlı bir maceraya daha imza atmanızı rica ediyoruz. Hafta şampiyonu olur, öyle dönersiniz Ankara'ya. Olur mu hocam?
Umarım çok daha iyi olur.
O zaman kendisine bir alkış daha verelim. Bileğinin hakkıyla kazandı. Tebrik edelim. Siz burada otururken de ben de bölümü kapatayım. Güzel insanlar ziyaretimize geldi. Güzel zaman geçirdik. İnşallah layık olduğu şekliyle aktarabilmişizdir efendim. Sizleri de bekliyoruz. Lütfen kendinize iyi bakın. Arada dönün, bize de bakın. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.